Hikayemizin kahramanı Fetret zamanında yaşamıştır. Hazreti İsa Aleyhisselam'dan sonra Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den önceki zamanlardı bu zamanlar. Kahramanımız Barsisa adında biriydi. Rahip Barsisa kırk gün oruç tutar, hiçbir şey yiyip içmez diye anlatılırdı. Sonra bir gün yemek yiyip orucuna devam ettiği gelmişti dilden dile. Ya Rabbi, Ya Rabbi!
Yürümekten yoruldum artık. Rahip Barsisa neden bu kuş uçmaz kervan geçmez yerde yaşıyor ki?
O Allah'la yalnız kalıp ibadet etmek için uzlete çekiliyor.
Sonunda geldik. Kapıyı çalıyorum.
Allah'ın adıyla, Allah'ım bana yüce rahmetinle muamele buyur.
İbadet etmeye başladı.
Peki ne zaman bitecek Ebanup?
Bilmiyorum ki. Bazen on saat ibadet eder, bazen de tüm gün dua ederek tamamlar ibadetini.
Düşmanlarımıza karşı yardım ve dua istemek için tüm gün mü bekleyeceğiz yani?
Hadi Bersum, hadi gel Ebanup. Daha uygun bir vakitte geliriz.
Neyin var kötülüğün efendisi? Seni üzgün ve kederli görüyorum.
Bu rahibe ibadetlerinden vazgeçmesi, görevini ihmal etmesi için vesvese versinler diye şeytanlarımı seferber ettim ama nafile.
Barsisa'dan mı bahsediyorsun? Bir de ben deneyeyim mi?
Sen benim en zeki, en samimi öğrencimsin şeytan. Fakat biz bütün hileleri denedik, nafile.
İzin ver bir kez de ben deneyeyim. Bir şey kaybetmeyiz.
İş aşkın hoşuma gidiyor. Tamam, bir dene bakalım. Ama neticeyi ilk bana haber ver.
Sen de kimsin kardeşim?
Selamun aleyküm Yüce Rahip Barsisa.
Aleyküm selam. Fakat sizi tanıyamadım.
Allah'ın yarattığı bir kulum işte. İsmin ne önemi var?
Doğru, sen hikmetli bir adama benziyorsun. Bana bu hayatımda istifade edebileceğim bir şey öğretsen olur mu?
Sana bir dua öğreteceğim. Bu duayı okuduğunda hasta olan biri hemen iyileşecek.
Bu mümkün mü?
Yaşa ve gör.
Planın ne? Söylesene bana.
Büyüklerden birkaç kişinin yanına gideceğim ve hastalık olarak onlardan birinin içine gireceğim. Hasta yakınları iyi ve adil olan rahipten yardım isteyecekler. Rahip de ona öğrettiğim duayı okuyacak.
O anda hastalık hastanın vücudundan çıkacak ve iyileşecek.
Kesinlikle kötülüğün efendisi.
ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين.
وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون.
Ah! İmdat! Ah! Başım yanıyor. Ah! Ah!
Sakin ol vezir. Nerede bu doktor?
Bütün doktorları çağırdık efendim.
Hükümdarım, efendim, Vezir Bilatis'e şifa verecek bir öneride bulunayım mı?
Anlat bakalım asker Ebanub.
Şehrin dışında yaşayan bir rahip biliyorum. Barsisa diyorlar ona.
Kulağıma çalınmıştı ama ne yapabilir ki?
Belki bu iyi adamın duası Allah katında makbul olur.
Ah! İçim yanıyor. Kurtarın beni. Ah!
Onu hemen o rahibe götürün. Belki tedavi eder. Denemekten bir şey kaybetmeyiz.
Yalvarırım efendim. Dua edin ona.
Ya da ona mübarek bir dua okuyuverin.
Senden başka kim şifa verecek ona?
Bir şey deneyeceğim. Belki işe yarar.
Ah! Başım yanıyor. İmdat! Yardım edin!
O anda şeytan vezirin bedeninden dışarı çıktı.
Ah, ben neredeyim? Beni buraya kim getirdi?
Bir yerin ağrıyor mu?
Hayır, gayet iyiyim. Allah'a hamdolsun.
Bu ne garip şey böyle.
Sizi tebrik ederim rahip efendi.
Ben bir şey yapmadım ki.
Bu ne kadar mütevazi bir adam.
Bu mucizevi bir şey.
İzin verin de bereketinize nail olabilmek için ellerinizi öpeyim.
Ben de öpeyim. Yalvarırım Barsisa efendim. Kız kardeşimizi koruyup gözetecek sizden başka kimse yok efendim.
Size bin kere bunun olamayacağını söyledim. Hayır. Yabancı bir kadınla aynı evde nasıl yaşarım?
Aynı evde olmayacaksınız. Ona kulübenizin yanında bir oda yapacağız.
Her gün yolda onu göreceğim.
Ona kendisini odaya hapsetmesini emredeceğim. Biz yokken rahip efendiden başka kimsenin sözünü dinlemeyecek.
Hayır, hayır. Bu küçük işler beni ibadetimden alıkoyar.
Rahip efendi, biz hepimiz sefere çıkmaya mecburuz. Zavallıcık, sen olmazsan ölür gider. Kalbin buna razı olur mu?
Fakat,
Yalvarıyoruz sana. Bizi geri çevirme.
fakat...
Yalvarıyoruz sana, bizi geri çevirme.
Yapacak bir şey yok. Bu ağır sorumluluğu almaktan başka çare yok.
Kızın abileri, kardeşlerini kadınların fitnesinden korkan rahibe emanet ederek sefere çıktılar. Bu korkusundan dolayı rahip kızın kapısına yemek bırakıyor ve onunla karşılaşmamak için hemen oradan uzaklaşıyordu. Uzun zamandır nerelerdeydin kıymetli dostum?
Ah, Allah'ın yarattığı mahlukatı izlemek için geniş arzı gezintiye çıkmıştım.
Bana öğrettiğin dua var ya, etkisi güzel oldu. Okuduğum tüm hastalar onunla şifa buldu.
Şifa veren Allah, biz sadece onun elindeki sebepleriz.
Ah, ah.
Neyin var arkadaşım?
Hem korkuyorum hem de hüzünlüyüm. Ağır sorumluluğun altında eziliyorum adeta. Yanı başımda yaşayan kızın sorumluluğu.
Allah yardımcın olsun. Ben de bugün ürkütücü kurt sesi duydum. Yakında yemek kokusu almış olabilir.
Ben onun kapısına yiyecek koymuştum. Ya onu kurt yediyse?
Bilmiyorum ki. Bundan sonra onu bekle de yemeğini senden bizzat alsın.
Öyle mi diyorsun?
يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Sanırım siz Rahip Efendisiniz.
Hayır.
Hayır mı? O değilsen sen kimsin o zaman?
Hayır, kusura bakmayın. Ben Barsisa. Demek istediğim ben kimsenin efendisi değilim.
Bu ne güzel bir tevazu.
Yemeğiniz buyurun.
Bana yemek hazırlayıp kapıma kadar mı getirdiniz?
Bu benim görevim. Kurdun yemeği yemesinden korktuğum için kapıyı açmanızı bekledim.
Kurt yakın mı buraya?
Ne? Bilmiyorum. Başka bir ihtiyacınız var mı?
Ben korkuyorum. Ee, yani şey, yoruldunuz buraya kadar. Teşekkür ederim.
Kapınızı güzelce kapatın.
Bana yemek hazırlayıp kapıma kadar mı getirdiniz?
Estağfurullah, estağfurullah. İbadete tekrar başlamalıyım. Barsisa birinin geldiğini duydu. Kesinlikle o. Bu ne cüret? Asla kapıyı açmayacağım. Kim o?
Benim ben.
Kusura bakma kardeşim, seni o sandım.
O mu? Kim?
Bahsettiğim kız vardı ya, o.
Tam hatırlayamadım.
Abilerinin bana emanet ettiği kız vardı ya.
<laughs> Evet evet hatırladım. Kusura bakma. Böyle konuşmalara kafamı yormuyorum.
Yemin ederim ben de ilk kez böyle şeyler konuşuyorum. Kurdun yemeği yemesinden korktum. Bundan sonra çalmam kapısını.
Yani zavallıcığı ölüme mi terk edeceksin?
Ne diyorsun?
O kız çok hasta.
Nereden biliyorsun?
Öksürüğü kalbimi titretti. Ona bir yardım etmezse yavaş yavaş ölecek zavallı.
Ne yapacağım? Nasıl davranacağım?
Odasına gir ve ona yardım et. Kendin için korkma. Sen rahip, abid ve zühd sahibi birisin. Allah'ın emriyle duası kabul olansın.
Evet, fakat...
Ya böyle yapacaksın ya da onu ölüme terk edeceksin.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم.
Giriyorum izninle. Nasıl olduğunuzu görmek istedim.
Hoş geldiniz efendim. <coughs>
Konuşarak yorma kendini. Bu dağ balından ye biraz. İyi gelecek sana.
Hmm, tadı ne güzel. Teşekkür ederim.
Teşekküre gerek yok. Vazifem... Ee, kusura bakma, adını bilmiyorum.
Adım Rimunda efendim.
Rimunda. Anlamı nedir peki?
Ailemin ışığı olduğunu söylüyorlar.
Alemin ışığı. Ne kadar güzel bir anlamı var. Aslına bakarsan ben çok pişmanım.
İyilik yaptığın için mi pişmansın? Seni anlayamıyorum arkadaşım.
Kız tamamen iyileşmiş ve benim desteğime ihtiyacı kalmamıştı artık.
Sözünü tamamla. Sonra?
Fakat ben onu ziyaret etmeye devam ettim. Gerek yokken her gün onun yanına gidip onunla sohbet edip gülüştüm.
Nasıl gerek yokken? Kızcağız dört duvar arasında tek başına yaşıyor. Senin onun yanına gidip ona destek olman ve yalnızlığını gidermen lazım.
Yalnızlığını gidermek mi? Bu, bu, bu tehlikeli bir söz.
Bunda seni korkutan ne?
Beni korkutan ne mi? Ben bir erkeğim. Oysa güzel bir kadın. Güzel, ince ve zarif bir kadın.
Normal bir insanmış gibi konuşuyorsun. Sen rahipsin Barsisa. Zühd sahibi, nefsi temiz bir rahip. Sen herkesten farklısın.
Böyle mi düşünüyorsun gerçekten?
Ah, Rahip efendi, dinlenmek için kulübenize gitmeyecek misiniz?
En rahat olduğum yer senin yanın.
Vakit çok geç oldu efendim. Sağlığın için uyumalısın.
Rimunda, alemin ışığını bırakıp nasıl uyurum? Sen, sen benim dünyamı aydınlatansın. Sensiz mutlu olamıyorum Rimunda.
Bunca zaman neredeydin sen?
Kusura bakma kötülüğün efendisi. Önemli işim vardı.
Rahip Barsisa'yla mıydın?
<laughs> Evet.
Peki bir sonuca ulaştın mı? Çabuk cevap ver.
<laughs> Barsisa tuzağa düştü. Pisliğe battı.
Gerçekten mi? İnanamıyorum. Başardın mı gerçekten şeytan?
<laughs>
Neden ağlıyorsun şimdi?
Keşke bu yaşananlar olmadan ölüp gitseydim. Kendimden tiksiniyorum. <laughs>
Benim kalbimde sana olan aşkımdan başka bir şey yok Rimunda.
Ne olur efendim. <laughs> Bırakın beni, bırakın. Olanlar yeterince fazla.
Aksine benimle gelip kulübemde yaşayacaksın. Hiç kimse şüphelenmez bizden zaten.
Abilerim bu rezilliği öğrenince ne yapacaklar düşündün mü?
Onlara kim haber verecek?
Hayatım boyunca ben bu halde mi yaşayacağım? <laughs>
Barsisa ve genç kızın günahlarının meyvesi günahsız, masum bir çocuk dünyaya geldi.
Çocuk istemediğimi sana bin kez söyledim. Biz evli değiliz ki çocuğumuz olsun.
Olanlarda hiçbir suçu olmayan zavallı yavrum.
İnsanların ondan haberi olursa ne diyeceğim? Bir yolunu bul, hemen sustur şunu.
Küçüğüm çok üşüyor.
Eski odama gidip ona giyecek ne bulursam getireceğim. Belki biraz ısınırsa rahatlar.
Selamun aleyküm zühd sahibi rahip. Bu çocuk kimin acaba?
Ee, bilmiyorum.
Onu benden başkası görürse senin oğlun sanırlar. Kızın abileri görse sana ne yaparlar düşündün mü? Bu sorunu hemen çözmelisin.
Kadın, kundaktaki bebeğini nasıl hayatta tutacağını düşünürken Barsisa bebeği öldürme ve gömme planları yapıyordu.
Ona kalın kıyafetler getirdim. Uyudu mu? Yanına gideyim. Kulübede bulamıyorum onu. Barsisa, Barsisa, nerede bebeğim? Ne yaptın ona, cevap ver.
Yapmam gereken neyse onu yaptım.
Anlamadım. Nerede oğlum? Oğlum nerede?
Oğlum dediğin bizim ayıbımızdı. Ben de ondan kurtuldum.
Onu öldürdün mü? Hayır. Hayır, yalan söylüyorsun. Yavrumuz nerede? Dua ettiğin Allah adına yemin eder misin Barsisa? Ha? Yemin eder misin?
Anlamıyor musun? Kıt mısın? Oğlumuz öldü.
Hayır, hayır, ne olursun söyle. Nerede o?
İnsanlar arkamdan dedikodumu yapmasınlar diye onu bu ellerimle öldürüp gömdüm.
Önemli olan bu mu yani? İnsanlara anlatacağım her şeyi.
Kapa çeneni. Seni bu kulübeye hapsedeceğim. Akıllanırsın belki.
يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر، ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم.
Anlat Barsisa.
Bana söylediğin gibi bebeği öldürdüm.
Ben mi? Ben, ben onu öldür mü dedim?
Ben sadece bu rezillikten kurtulmalısın dedim.
Asıl mesele Rimunda'nın öfkesi. Sabahtan akşama kadar deli gibi bağırıp duruyor.
Şimdi nerede o?
Kulübeme hapsettim.
Ha, bu büyük bir hata. Kulübenin önünden geçen biri duyarsa kurtarır onu. O da her şeyi anlatır.
Böyle bir şey yapabilir mi?
Onun yaralı olduğunu unutma. Oğlunu öldürdün sen. O kadın hayatta olduğu sürece asla susmaz.
Öyleyse onu da öldürürüm. Sonsuza kadar susar.
Bekle Barsisa, acele etme kardeşim. Acele işe şeytan karışır.
Harika bir üslubun var şeytan. Ona öyle bir fikir verdin ki asla bizden şüphelenmez.
Defol buradan. Ne istiyorsun?
Sana zarar vermeyeceğim hayatımın ışığı. Ee, tabii eğer susar ve tüm olanları unutursan.
Tüm derdin susmam ve bu rezilliğin duyulmaması değil mi? Hayır, hayır Barsisa. Asla susmayacağım.
Ama sen bana başka seçenek bırakmıyorsun ki.
Beni daha önce iki kez öldürdün zaten. Bana sahip olduğun gün ve oğlumu elimden aldığın gün.
Sen istedin. Seni de gebertip oğlunun yanına gömeceğim. Barsisa Rimunda'yı da öldürmüştü.
Ah, ah. Allah'ım, günahımı ve cahilliğimi bağışla. Hatalarımı affet Rabbim. Sen çokça bağışlayan merhametlisin.
Rahip efendi, kız kardeşimiz Rimunda nasıl öldü?
Çok hastalandı. Ona yardım etmek için tüm yolları denedim ama...
Senin yapman gereken her şeyi yaptığına eminiz Rahip Efendi. Elinden geleni yaptın. Kardeşimize yaptığın her şey için şükran borçluyuz.
Vazifemdi ne demek?
Yabancı, sen de kimsin?
Bir yolcuyum. Kardeşin nerede?
Hatırlatma. Allah rahmet eylesin, hastalıktan öldü.
Aksine öldürüldü bir şeyden sonra.
Rahip Barsisa'yı ne cüretle böyle bir şeyle suçlarsın sen?
Doğru söylediğime dair delilim var.
Bana tüm hakikati anlatır mısın?
Benim doğru söyleyip söylemediğimi kendin de öğrenebilirsin.
Ne feci bir kabustu bu.
Gördüklerim yok yok.
Ben bunu gizleyemeyeceğim. Rüyamda gördüğüm şey kız kardeşimizin kabriydi.
Ben de aynı şeyi gördüm. Hatta bir yolcu kabrin nerede olduğunu gösterdi.
Aynı şeyleri gördüm ben de.
Adam onun için yaptığımız odanın yanında gömülü olduğunu söylemişti.
Evet, kapının sağında bir çukurun içinde.
Yanında da rahipten olan bebeği vardı.
Hepimizin aynı rüyayı görmesi mümkün mü sizce?
Hadi işin aslını öğrenelim.
Yeri kazdılar ve sonunda rahibi yakaladılar.
Ne yapıyorsunuz? Ben Rahip Barsisa'yım.
Sus günahkar herif.
Yalvarırım, kendimi savunmama fırsat verin.
Hükümdar Patrik, vezirleri ve tüm halkın huzurunda konuşacaksın.
Neden beni ve kız kardeşinizi rezil ediyorsunuz? Size istediğiniz her şeyi vereyim, bırakın.
Kapa çeneni. Bir kelime bile etme.
Rezil olacağım, rezil olacağım.
Sen ne dahi bir şeytansın. Bu şeytani gücün karşısında ben bile şapka çıkarıyorum. <laughs>
Yapacaklarım daha bitmedi efendim iblis. <laughs>
Nasıl? Sen rahibe sabrettin ve zina yapmasını sağladın. Sonra da onu iki kişinin katili yaptın. Daha ne kadar abartacaksın? Daha ne yapacaksın?
İsteklerimin asla bir sınırı yok.
Peki ne düşünüyorsun şeytan?
Göreceksin şimdi, göreceksin efendim iblis.
Arkadaşım, yalvarırım kurtar beni.
Her şeyi sen kendin yaptın rahip efendi.
Ben artık rahip değilim. Günahkar bir rezilim. Yalancı bir katilim. Yardım et bana.
Sana nasıl yardım edeyim? Neden Allah'tan korkmadın? Sen ki İsrailoğullarının en takvalı kişisiydin. Nasıl yaptın?
Yalvarırım, yarama tuz basma.
Sonra gittin, yaptığın her şeyi kızın abilerine itiraf ettin. Durumun çok zor.
Yaptıklarıma sen sürükledin beni. Onunla konuşmamı sen söyledin. Onu yalnız bırakma dedin. Her zaman beni cesaretlendirdin. Ta ki...
Ta ki... <laughs> Ta ki... Devam et.
Sen şeytansın. Evet, sen şeytansın. Sen şeytan.
Sonunda <laughs> tanıdın beni. Fakat çok geç oldu be akılsız rahip. Bana kızma, ben gerçeği çıkardım ortaya. <laughs>
Konuşmayı bırak da bir şey yap. Öldürecekler beni.
<laughs> Seni öldürecekler, o kesin. Önünde tek bir çözüm var.
Ne olursa kabul ediyorum.
Bana bir kez secde et. <laughs> Seni onlardan ve sıkıntılarından kurtarayım.
Kabul ediyorum.
İşte şimdi efendim iblis. Artık görevimi başarıyla tamamladım diyebilirim.
Önünde secde edince beni kurtaracaktın. Senden isteğim buydu işte Barsisa. Sonuç? Rabbini inkar ettin. Ben senden daha masumum. Alemlerin Rabbi Allah'tan korkarım ben.
İşte orada günahkar.
Öldürün, öldürün.
İşte orada günahkar.
İşte burada günahkar.
Öldürün.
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 كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين.